P K K'lı teröristler Hakkari'de yol kesti. Bir polis şehit oldu. Çatışma böyle görüntülendi. P K K'lı teröristler hain saldırılarına yine devam etti. Güvenlik güçleriyle teröristler arasında çatışma çıktı. Görüntüler Hakkari'den. Teröristler Şemdinli ilçesi girişinde iş makineleriyle hendek açtı. Yolu kapatmak isteyen P K K'lı teröristlere müdahale için bölgeye özel harekat polisleri gitti. Teröristlerle polisler arasında çatışma çıktı. Çatışma anı kameralara böyle yansıdı. Dakikalarca süren çatışmada Başkomiser Ahmet Çamur şehit oldu. Çatışma sonrası bölgede geniş çaplı operasyon başlatıldı. Operasyonda biri kadın, dört terörist ölü ele geçirildi. Kars'ın Kağızman ilçesi Karakale mevkiinde sürdürülen operasyon sırasında özel harekat timleri teröristlerle sıcak temas sağladı. Çıkan çatışmada bir astsubay şehit oldu, bir asker yaralandı. Operasyonda üç terörist ölü ele geçirildi. P K K'lı teröristler Iğdır'da Korhan Jandarma Karakolu'na saldırdı. Hain saldırıda yaralanan uzman çavuş Yusuf Serkan Sarı'yla Er Murat Altıntop Iğdır Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Diyarbakır merkeze bağlı Karapınar ilçesinde A K P İl Başkanlığı binasına teröristlerce parça tesirli iki el bombası atıldı. Bombalardan birinin patlaması sonucu bir polis memuru hafif yaralandı. Binada hafif hasar oluştu. Diğer bomba ise emniyet güçlerince imha edildi.
Terör yandaşları Diyarbakır E tipi kapalı cezaevine havai fişek ve ses bombalarıyla saldırdı. Güvenlik kameraları tarafından saniye saniye görüntülenen saldırıda yaralı ya da can kaybı yaşanmadı. Diyarbakır Lice'deki ilçe jandarma karakol komutanlığına bir grup terörist tarafından roket atarlı ve uzun namlulu silahlarla saldırı düzenlendi. Saldırıda can kaybı yaşanmazken roket atarlı saldırı anı kameralara yansıdı. Batman'da ise bir kahvehaneye atılan ses bombası maddi hasara neden oldu. Şırnak'ın Cizre ilçesinde ise terör örgütünün sözde kuruluş yıldönümünü bahane eden P K K yandaşları kutlama yaparak rastgele çevreye ve mobese kameralarına ateş açtı. Güvenlik güçleriyle terör örgütü yandaşları arasında çatışma çıktı. Olaylarda altı kişi yaralandı. Mardin'in Nusaybin ilçesinde ise bir cami P K K yandaşları tarafından terör örgütü merkezi gibi kullanıldığı belirlendi.
Silahı acele gerek yok. Bir adet
Yapılan aramalarda uzun namlulu silah, bomba yapımında kullanılan malzemeler ele geçirildi.
bir adet roket atar silahı. Bir adet keleş.